Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine Kareste İşçisi 2 oyununda şey yapacağız. Neydi o? Volkan'a gideceğiz ve volkan tutacağız. Hatta benim volkanım vardı ama şey oldu galiba, gitti. Hile. Hile İmama diye biri var. Hile İmama diye biri var. Bakın. İstek atacağım. Atamadım, dur. Dur birazdan tamam. Şimdi hemen bir yer oluşturayım ben. Ama şoba yakın. Heh, seç. Yok. 10.000 para gelecek bana. Evet, 10.000 para geldi yine ve şey, hayır ya, benim volkanım gitmiş. Hayır. Volkanım gitmiş ya. Tamam gidelim. Zaten bu videomuzun amacı volkan kasmak. Adam volkanı sökmüş götürüyor. Arkadaşlar ben şundan aldım. 5000 paradan aldım. 99 Robux'a. Aa, bismillah. Anam indim, yanlışlıkla space'e basmışım. Bir de arkadaşlar ben o Ormanda 99 Gece birinci bölümünde araştırdım. O lav köpek balığıymış. Biraz bir ışığımızı da açalım da önümüzü görelim. Volkanı kesmek biraz zor ama baltam kötü. Bir adamla muş kesiyor. Beyaz. Hah, vardık. Bir de arkadaşlar volkanla canımız gidiyor. Bakın geldik volkana. Bismillah dedim. Evet, canım gitmeye başladı bile. En sağdan giderseniz eğer şey olur arkadaşlar. Toplardan kaçabilirsiniz. Bakın top geliyor ya. Aa, oha, nereden geliyorlar? Ay. Tamam çıkıyorum. Canım çok az, canım çok az. Nereden gideceğim? Önümü göremiyorum ki yavdan. Hah, çıktım. Görüyorsunuz volkan böyle. Harita ölmüş. İnşallah sağa doğru yıkılırsın. Ya da yıkılmazsın. Hileyim ama muş ver diyeceğine noş ver yazmış. Oş ver. Boş ver. <laughs> Hadi ya, 2 saattir şunu kesiyorum. 2 dakika AFK. Umut en yüksek para şu an Umut'ta. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle kariste işi videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ben Volkan'ı kestiğimde kestim. Aa, abi benim en kötü baltamı almışım ben. En kötü baltamı almışım. Of. En kötü baltamı almışım ya. <gasps> Ah, ah! Hayır. Baltam gitti. 2000 dolar o. Hayır arkadaşlar, baltam gitti ve hayır. Baltam gitti. Hayır ya. Abi 9833 liram kaldı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. 3. bölümde görüşürüz.